Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakacağım sizler için. Evet, Kasım ayına niyetimi aldım dostlarım. Hemen başlamak istiyorum. Sizler de niyetinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Şöyle fincanımı açıyorum. Diliyorum ki güzel bir ay olsun Kova burçları için. Evet, iyiler çıksın diyelim. Kötü olan ne varsa evrene iade edelim sevgili kovalar. Bir telefon başında böyle bir telefon bekliyorsunuz ama bakın burada bu telefonunuzun geleceğini de gösteriyor bana. İnşallah böyle güzel, hayırlı bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmadan çıkacak bir barışma, bir şeylerin düzeltilmesi, toparlanması durumu var arkadaşlar. Konuşmaların devam edeceğini gösteriyor burada. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi geçmişle ilgili çok fazla yargılamalar yapıyorsunuz kendinizi. Niye bu kadar suçluyorsunuz kendinizi? Bir şeylerden suçluyorsunuz sevgili Kova burcum. Ee, ama belli de etmeyin. Bakın her şeyi böyle suistimal eden insanlar olabilir etrafınızda. Hani siz kendinizle ilgili bazı şeyleri sorgularken evet sen de şöyleydin böyleydin deyip konuşan, motivasyonunuzu düşüren insanlar olabilir. Hiç onlara karşı bu konuşmaları yapmayın, olur mu? on üç yazıyor dostlarım belirgin bir şekilde. Evet, şurada görebilecek misiniz bilmiyorum ama e, evet, kamera birazcık böyle buğulandığı için belki tam göremiyorsunuz ama şurada on üç yazıyor net bir şekilde. Kasım'ın on üçünde arkadaşlar zirve yapan olaylar, yani e, başarının zirvesi, mutluluğun zirvesi, güzelliğin, her şeyin olumlu anlamda hayatınızda gelişen durumlarda artık böyle bu, bunun zirve yapması e, olarak yorumlanabilir sevgili Kova burcum. E, evet, birazcık yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Bazılarınız da hasta ve bitkin hissediyor olabilirsiniz. Fakat Kasım'da da toparlanmak isteyeceksiniz. Çoğunlukla bu durum içerisinden çıkmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Ee, şöyle devam edelim arkadaşlar. Böyle bohça gibi çıkmış. Hani böyle gelin bohçası, damat bohçası olur ya dostlarım. Evlilikle ilgili hani şey olabilir, hazırlık olabilir. Evlilikle ilgili hazırlık yapılıyor olabilir. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Bununla ilgili ilişkiniz varsa ilişkinizde evlilikle ilgili bir şeyleri konuşmak isteyebilirsiniz. Burada gördüğüm gelin bohçası, damat bohçası şeklinde görüntüler buna işaret eder dostlarım. Ee, evet, devam edelim. Arkadaşlar önünüzde bir tane engel bulunuyor. Şöyle söyleyeyim. Şu an çalışıyorsanız siz bir yükselme bir şey var. Burada bir e, terfi alabilirsiniz. Yani yapacağınız bir durum var ama bir bayanı gördüm özellikle önünüzde durduğunu. Onun engellemeleri iki üç kişiyi birden etkilemeye çalışıyor bu konuda sanki.
Ama her şeye rağmen, yani bütün engellemelere rağmen bir yükseliş yapabilirsiniz. Eğer ki iş arıyorsanız yine böyle birazcık sizin önünüze geçen durumlar, kişiler, rakipler, rekabet durumları söz konusuysa yine rakiplerinize karşı e, galip geleceğinizi gösteriyor sevgili Kova burcu. Evet, şöyle bakalım arkadaşlar, bir rüzgar eser gibi e, bu rüzgarın esmesi aslında sizin e, falınızda şunu ifade eder arkadaşlar, bir geçiş sürecidir. Hayatınızda bazı şeylerin değişimi başlamıştır. Bu değişim güzel olacak demektir, hayırlı olacak demektir inşallah diyorum. Çok sivri dilli konuşmalar yapmayın diyor yalnız. Ee, çok keskin konuşmalar yapmayın. Özellikle kırıcı olmayın. Aileniz, yakın çevreniz, sevdiklerinizle ilgili ne kadar bazı şeylere e, birazcık bir tık böyle tahammülünüz kalmamış olsa da çok kırıcı konuşmalar yapmayın Kasım ayında. Sonrasında pişmanlık olabilir diyor. Ee, şöyle bakalım arkadaşlar. Bir masanın etrafında oturmuşsunuz. Birkaç kişi konuşuyorsunuz. Tabii ki burada konuşulan konu sizin için hayırlı e, ve diğer kişiler için de hayırlı ama bir ortak noktada buluşulamıyor. E, yakın çevre, aile, iş ve iş ortaklıkları noktasında konuşulan konularda e, önemine dikkat edeceksiniz. Daha çok ne konuşuyorum, ne söylüyorum, ne bekliyorum e, ve ne anlıyorum. Yani karşılıklı iletişimlerle ilgili düşüneceksiniz. Birkaç kez toplanılabilir, birkaç kez bir araya gelinebilir, aynı problem üzerinden konuşulabilir, çözümlenecek. L harfi, İ harfi arkadaşlar, isminde soy isminde olan bir kişi bir şeyler gizliyor diyor. Çevrenizde, yakın çevrenizde böyle birisi varsa isminde soy isminde olan bu kişinin gizlediği, sakladığı bazı konuların ortaya çıkacağını, sizin bazı soru işaretlerinizin de gideceğini gösteriyor bana. İtiraflar var, sizden yana itiraflar veya size gelecek itiraflar olabilir. Nedir? Ben seni çok seviyorum, ben seni çok özledim gibi gibi bu itiraflar, yani olumlu yönde olan duyguların itirafları aslında dostlarım. Siz veya aklınızdaki kişiden gelecek olarak görüyorum bununla alakalı. Şimdi bakın, siz bir kişiye diyorsunuz ki e, sen diyorsun ki hep ben, hep ben bencillik yapıyorsun. Bencillik yapmanı istemiyorum. Ben toparlamaya çalışırken senin sadece ben demen bizi bir çıkmaza sürüklüyor diyorsunuz arkadaşlar. Bencilce düşünen, bencillik yapan kişileri uyarabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Kovalar olarak e, birazcık bazı şeyleri açık açık pat pat söylemeyi de düşünüyorsunuz sanki. Dostlarım, bir ailenizden bir bayanla ilgili E, bir süreciniz olacak. Onun e, yaşadığı süreçler, bir takım durumlar. Ama o kadar destek olacaksınız, o kadar yanında olacaksınız ki bu destekten çok olumlu etkilenecek. Yani problem neyse mucizevi bir şekilde aşılabilir. Bir hastalık da olsa, bir kötü bir şey de olsa, bir sıkıntı da olsa, ne olursa olsun bakın destekleyin mutlaka. Kasım ayı içerisinde yakın çevrenizden bir kişi. Onu hissedeceksiniz, onu destekleyin. Ne kadar desteklerseniz o kadar güç alacak ve o kadar çabuk e, sıkıntılı bir süreci birlikte atlatacaksınız. Bazı şeyler böyle konuşmalar geliyor kulağınıza. Ee, şöyle söyleyeyim, gerçekten fitnelik düşünen bir insanın konuşmalarına takmayın kafanıza. Gerçekten takmayın. Yalnız öyle bir şey ki bu insan da ciddi manada birilerine geçmişte zarar vermiş. Bakın bunu siz biliyorsunuz, duydunuz. Bu kişinin zararlı bir insan olduğunu biliyorsunuz. Neden hala konuşuyorsunuz arkadaşlar? Birazcık da sorgulama zamanı kova burçları olarak. Neden sırrımı veriyorum? Neden böyle bir insanla hala diyalogdayım? Bunları sorgulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bir takım böyle e, bakın burada bir ev içerisinde, bir hane içerisine sıkıntılı bir şeyler yaptırmaya çalışan bir bayan var. Görüyorsunuz değil mi? Bu bayan sanki evi böyle elin içine almış oynuyor. Bakın bu bayanın eline ayağına dolaşacak her şey. Ne yapıyorsa böyle eriyip gidiyor aşağıya doğru. Yani hiçbir etkisi olmayacak. Böyle bir durum gördüm. Bir ev, bir hane aydınlanacak. Bir kötü, e, negatif kişinin etkisinden çıkacak. Çünkü her şeyin farkına varılacak. Her şey ortaya çıkacak arkadaşlar. E, evet, kova burçları olarak yeni tanıştığınız insanların çok ilgisini çekebilirsiniz. Çok dikkatini çekebilirsiniz. İşte sizi tanımak isteyebilirler. Daha fazlasını bilmek isteyebilirler. Ee, biraz sorgulayacaksınız çünkü sizi dur diyen bazı sebepleriniz olabilir bu dönem. Ee, yeni tanıştığınız insanlarla samimiyetle ilgili kendinize sınırlar koymak isteyebilirsiniz. M harfi isminde soy isminde olan bir adamın tepe taklak oluşu var ama bu sizin ah ettiğiniz bir kişi. Ahlarınız çıkacak arkadaşlar. Yani nasıl olduğunu şaşıracaksınız. Ah ettiğiniz kişilerden gelecek haberler sizi şaşırtıyor. U S A isminde soy isminde olan iki yüzlü bir kişiye karşı dikkatli olmalısınız. İki yüzü de iyi görünüp aslında iki yüzü de gerçekten e, iyi olmayan bir kişiye karşı dikkat edin diyor. E, maddi yönden Dostlarım, yeni bir döneme gireceksiniz. Artık kararları alıyorsunuz maddi konularla ilgili. Ee, ben şöyle söyleyeyim. Bu Kasım ayında aldığınız kararlar önemli. Maddi yönden neyi hedeflerseniz o olacak arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Hani neyi hedefliyorsunuz? Ona bir bakmanız lazım. Ya da bir şey hedeflemiyor musunuz? Oraya dikkat etmek gerekiyor. Maddi yönden büyüme olacak. İnşallah Kasım ayında başlayacak bir süreçle birlikte. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.